Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tamamen kendi yapmış olduğum papırdak evini inceleyeceğiz. Papırdak paketini inceleyeceğiz. Evi dedim yanlışlıkla, kusura bakmayın. Papırdak paketini inceleyeceğiz arkadaşlar. O zaman ilk paketimizin ön yüzüne bakalım. Paketimizin önce burada bir tane kıt kıt kesme yeri var. Ucunda da makas var gördüğünüz gibi. Buradan böyle kıt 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 keseceğiz. Daha sonra onun altında sürpriz yazıyor. Böyle. Çok güzel. Onun altında arkadaşlar ne renk yazıyor böyle. Ne rengin altında bir tane ok çekilmiş. Burada papırdağımız var arkadaşlar. Papırdağımızın altında papırdak yazıyor. Papırdağımızın arkasında arkadaşlar. Ay. Papırdağımızın altında papırdak yazıyor. Söyleyebilirim çok şey. Daha sonra arkadaşlar burada ne onun adı? Mor, sarı, yeşil, mavi, pembe şeklinde konfetilerimiz var. Kalplerimizden de kırmızı, yeşil, turuncu var. Bir de pembe varmış. Şimdi paketimizin arkasını inceleyelim. Arkasında arkadaşlar bizim papırdağımız sarıysa arkadaşlar ultra nadir ve çok değerliymiş arkadaşlar. Ve arkasında şu işaret varsa, şu işaretten bakın, buradaki papırdağın arkasında üçgen var. Yani ultra nadirmiş. Yeşil bir papırdağımız varsa ultra nadir oluyor arkadaşlar. Mavi bir papırdağımız varsa nadir ve arkasında şöyle bir işaret varsa böyle nadir oluyor. Normal arkadaşlar mor bir papırdak ve etrafında kalp olunca şey oluyor böyle. Normal oluyor. Klasik ise pembe olunca ve arkasında şu işaretten olunca. Şöyle göstereyim. Burada zaten bir tane papırdak göstermişler. Zaten arka tarafındaki paket süslememiz ise turuncu minik minik merdiven katmanları gibi şeyler. O zaman açalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öyleyse papırdağımızı hız kaybetmeden açalım. Buradaki kıt kıt yerinden açıyoruz. Evet arkadaşlar, önce böyle bir paket düştü. Oo, en büyük paket. Böyle göstereyim. Şöyle. Böyle bunlar var. Ay bir de şurada bir şey daha var. Ay alamadım. Aa, hediyeleri varmış. Bakın. Aa, düştü. Hediye. Aa, elimden kayıyor ama ben bunu tutamıyorum ki. Hediyeleri varmış. Hediye. Neymiş? Ana, arkadaşlar çok güzel bakın.
<laughs> Çok güzel. Çin. Sıkınca bu çıkıyor. Çok güzel olmuş. Hediyelerine bayıldım. O zaman arkadaşlar paketimizi büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Şimdi ilk başta en büyük paketimizi açalım arkadaşlar. Evet, açalım. Burada da yine kesme yeri var. Paketimizi inceleyelim. Soru işareti ve pembe siyah çizgiler. Yamuk çizgiler. Zikzak zikzak. Açılmadı. Açılmıyor. Ben orayı yapıştırdığım için açılmıyor arkadaşlar. Bir dakika. Direkt yırtsak. Ay, açılmıyor. Ben yapıştırmışım her yerine. Açılmıyor. Şöyle buradan da altından da keselim. Ay, korkuyorum içindekini keseceğim diye. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ay, yırtıyorum. Yırtıyorum. Ne? <gasps> Papırdak. Papırdak arkadaşlar. Papırdak, papırdak. Papırdak. Hazır mısınız? Arkadaşlar sarı renkli bir papırdağımız var. Evet arkadaşlar, şimdi arkasındaki işarete bakıyorum. Böyle bir işaret. Bu neydi? Bu neydi bu? <gasps> Ultra nadir ve çok değerli bir papırdağımıza sahibiz. Şuna güzelliğine bakın. Ultra nadir ve çok değerli bir papırdağımız var. Çok mutluyum şu anda. Papırdağımızı böyle koyalım. Arkadaşlar papırdak, papırdak. Ay, çok tatlış. Şimdi bir paketimizi açalım. Bunlar ne? Arkadaşlar bir tane takım çıktı. Ay alamadım ki. Heh. Arkadaşlar bir tane takım çıktı. Bakın. Hemen papırdağımıza giydirelim. Ay giydiremedim, tamam. Heh, tamam. Burada böyle şunları çıkartalım. Bu böyle çok güzel. Altını da giydirelim.
Evet arkadaşlar, böyle oldu bakın. Şimdi bu da saçı. Papırdağımızın saçı da var. Takalım. Biraz yamuk bir saçı <laughs> var, böyle yapabilmiş. Bir arkasından da böyle gözüküyor. Ya fiyongunu da takalım şöyle. Allah çıktı. Heh. Çok güzel oldu. Papırdak. Ay saçı da çıktı. Saçını hemen kısa bir ayrık yaptığımızda çıkıyor. Çok tatlış. Saçının arkası da morlu morlu böyle. Gözükmüyordur belki videoda ama morlu morlu. Çıkartalım. İlk kombin çok aşırı güzeldi. İlk kombine bayıldım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi bu paketimizi açalım. Bu neymiş ki? Yırtıyorum çünkü açılmıyor. Yapışmış. Pijama çıktı. Tabii şu anda buradan alabilirsem. Hoppa, göz bandımız. Şöyle bir dakika göstereceğim arkadaşlar. Açayım. Hepsini size söz veriyorum. Teker teker göstereceğim. Ih, çok zor. Bir tane pijamamız çıktı böyle. Bir tane de böyle göz bandımız çıktı arkadaşlar. Papırdak gel buraya. Göz bandını takalım. Şöyle sizin daha rahat görebilmeniz için. Böyle duruyor. Şimdi pijama geceliğini giydirelim. Artık pijama mıdır gecelik midir ne diyeyim ben bilmiyorum, anlamadım. Böyle pijaması da böyle duruyor. Biraz kötü oldu kabul. Ama elimden geleni yapmaya çalıştım ben de. Şimdi diğer paketimizi açalım. Böyle bir paket. Bu da hemen açıldı bakın. Ay çok güzel bir şey çıktı sanki. Aa, çok güzel bir takım çıktı. Ay ama yırtılacak. Bir dakika. Ay yırtılacak. Arkadaşlar çok şükür hallettim yırtılmadan. İlk şöyle bir şapkası var. Onu da takalım. Size de hemen göstereceğim. Ve bir şapkası çok kötü ama olsun. Bunun markası neymiş? H&M. Reklam yapıyorum. Şöyle bunu da koyalım. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde kanalım büyümeye başladı. Bu arada ben Toca Life videolarına devam edeceğim. Çünkü ben kanalımı Toca Life videosu çekmek için açmıştım zaten arkadaşlar. Bunları da devam edeceğim. Kanalımı ben açmadım. Ailem açtı aslında ama. Hoppa şöyle.
Bu arada arkadaşlar böyle çok güzel oldu. Ben bunu bu arada giydirdim. Böyle çok güzel bir takım varmış. Acayip beğendim bu takımı. Çok güzelmiş. Bu etek. Şöyle çıkardım. Böyle bir tane üst. Bir de böyle bir tane şapka arkadaşlar. Böyle. Şöyle göstereceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle pijama takımını göstermek için böyle bir tane bant. Bunu çok iyi göremediniz, uyku bandı. Ve bir tane de elbise. Evet arkadaşlar, burada şu anki takımımız böyle. Bunlar da bence çok iyi, acayip güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Kamerayı döndürmeyi unutmuşum. Ya daha doğrusu kamera çekim hatası yaptılar. Ay, yırttım mı? Ben bunun umarım içindeki şeyi yırtmamışımdır. Ne ki? Bunun içinde ne var ki? Yapışmış. Ay düştü. Yapışmış. Ay durun, şunun açıldı zaten. Bornoz. Yine çok tipsiz oldu. Bardak. Çok güzel bir bardak yapmışım. <laughs> Bay bay arkadaşlar. En az bu videoya 20.000 like gelirse. Tamam. Hiç çok söylemeyeceğim. Ay yok. Hiç çok söylemeyeceğim. 20 like gelirse. 20.000 like. 20.000 like gelirse bana deyin ablam şey yapacak. Deyin Mila ablam şey yapacak bana. Ev yapacak arkadaşlar. Gelsin like'lar. Bay bay. Evet arkadaşlar, az önce papırdağımızın dediği gibi en az bu videoya 20.000 like gelirse papırdağın evini yapacağım. Bakar mısınız şu kıyafetlerin güzelliğine? Bunların 5 tonunu yapacağım. Çok acayip güzel. O zaman bay bay.